Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda e, modern hemşireliğin öncüsü Florence Nightingale'den sizlere bahsetmek istiyorum. Hayatını anlatacağım. Bu videomu çok sevdiğim e, hemşire olan sağlıkçı kız kardeşim başta olmak üzere bütün sağlıkçılara bu videomu ithaf ediyorum. on iki Mayıs bin sekiz yüz yirmi yılında Floransa, İtalya'da dünyaya gelmiştir. Sosyal reformcu, iktisatçı ve modern hemşireliğin öncüsüdür. Kırım Savaşı sırasında eğitim alan hemşirelerin yöneticisi olarak öne çıkmıştır. Savaşta yaralanan askerlerin tedavi ve bakımını yapmıştır. Hemşireliğe son derece büyük bir itibar kazandırmış ve Victoria kültüründe büyük bir ikon olmuştur. Özellikle gece gündüz demeden yaralı askerlere baktığı için kendisine Lambalı Kadın adı verilmiştir. bin sekiz yüz altmışta Londra'da Saint Thomas Hospital'da kendi hemşirelik, e, okulunu kurmasıyla Profesyonel Hemşirelik Vakfı'nın temelleri atılmıştır. Dünyadaki ilk, e, modern ve sivil hemşirelik okulunu kurmuştur ve şu anda King's College London'ın bir parçasıdır. Hemşirelik andıyla da, e, Nightingale'in adı onurlandırılmıştır. Doğum günü olan on iki Mayıs Ulusal Hemşireler Günü olarak da kutlanmaktadır. Sosyal reformları İngiliz toplumunda sağlık, Hindistan'da açlık yardımını savunmak, kadınlara aşırı sert olarak gördüğü fuhuş yasalarını ortadan kaldırmak, kadınların iş gücüne katılımlarını sağlamak için çalışmaları olmuştur. Florence Nightingale aynı zamanda çok yönlü bir yazardır. Nightingale bin dokuz yüz on yılında hayatını kaybetmiştir ve bin dokuz yüz on iki yılından itibaren Uluslararası Kızıl Haç Komitesi tarafından Nightingale ödülü verilmeye başlanmıştır ve bir hemşire için en büyük ödüldür. Arkadaşlar, bütün sağlıkçıları alkışlamak istiyorum. Çağrı, gel buraya, birlikte alkışlayalım. Bütün sağlıkçılara selam olsun. Sizleri çok seviyoruz sağlıkçılar. Hepinizin çok kutsal görevleri var.
Biz burada evde otururken çalışıyorsunuz.
Evet. Bütün, büyük riskler alıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Allah sizi korusun, kolaylık versin.
Amin.
Sizi çok seviyoruz. Bütün alkışlar, kalpler sizin olsun. Hoşça kalın.